Barcelle yedi yüz dokuz, bağımlılık yaratan notaları ve dengeli yapısıyla kalıcı erkek parfüm arayanlar için modern ve güçlü bir seçenektir. Uygun fiyat ve hızlı teslimat avantajıyla şimdi deneyimleyin. Barcelle Erkek Parfüm yedi yüz dokuz, odunsu sıcaklıkla tatlı baharatların zarif bir şekilde birleştiği, kendine güvenen erkekler için tasarlanmış kalıcı bir parfümdür. Çarpıcı notalarıyla hem gündüz hem gece kullanımına uygundur. Bu parfüm, karakterli ve etkileyici bir erkek kokusu arayanlara hitap eder. Orta notalardaki adaçayı ve lavanta, doğadan gelen aromatik bir rahatlık katarken, isli vanilya ve şeker kaplı kestane dipte tatlı ama maskülen bir iz bırakır. Tatlı, baharatlı ve odunsu ögelerin uyumu, bu parfümü hem dikkat çekici hem de bağımlılık yaratan bir koku haline getirir. Kalıcılığı yüksek E D P formül genç, kendinden emin ve dinamik bir karakter, günlük ve gece kullanımına uygun çok yönlülük parfümü temiz ve kuru cilde, özellikle nabız bölgelerine, boyun, bilek, kulak arkası uygulayın. Kıyafet yerine doğrudan tene uygulanması kalıcılığı artırır.